Bak burada. Aa, gördün mü? Sıra sende. Hop. Evet, basalım, basalım. Aferin. Bak. Bas bakalım. Su. Evet, harikasın.
Devam edelim.
Kapat bakalım hepsini şimdi. Harika. Aferin sana. Tekrar yakalım. Evet.
Dikkat eksikliği günümüzde kalıtsal yolla aktarılan beynin nörogelişimsel bir bozukluğudur. Yani çocukların duygu durumunu etkileyen, bilişsel süreç becerilerini etkileyen, günlük yaşam deneyimlerini etkileyen, sosyal becerileri etkileyen anormal bir fonksiyondur. Dikkat eksikliğinin belirtileri daha çok günlük yaşam deneyimlerinde belli noktalara uzun süre odaklanamama, verilen yönergeleri yerine getirememe gibi ailelerin şikayetleri üzerine hocam işte bir de siz bakın diyerek geliyorlar. Yönerge takibi ise günlük yaşam deneyimlerinde örneğin çocuk yemek yiyecek, kaşığı tutması gerekiyor. Hadi kaşığı tut, çorbanı iç dediğimizde basit yönergelerdeki zorluklardan bahsediyorum. Dikkat eksikliğinin bir sonraki aşaması eğer uzun süre özel eğitimden uzak kalırsa çocuk hiperaktivite olarak kendini gösterebiliyor. Dikkat eksikliğine hiperaktivite eklendiğinde dikkat eksikliğinin belirtileri devam etmekle birlikte bu sefer yanına hiperaktivitenin özellikleri de eklenmektedir. Örneğin kalabalık bir ortamda sıra beklememiz gerekiyor. Çocuk sıra beklerken oldukça zorlanır. Bunun yanında zihinsel süreç becerilerini içeren etkinlikler yapacağız. Örneğin 12 parçalı bir puzzle tamamlayacağız. Çocuk bu etkinlikten çok çabuk sıkılır ve tamamlamak istemez. Bunun yanında kendine ait nesneleri, eşyaları sık sık kaybeder. Dikkat eksikliği ve hiperaktivite dediğimiz kavram bir hastalıktır. Biz çocuklarımızın günlük yaşamdaki enerjik, sürekli yerinde duramayan, oyunlara katılan haliyle hiperaktivitenin davranışlarını birbirine karıştırmamalıyız. Hiperaktivite ve dikkat eksikliği bir hastalık türüdür. Biz aslında normal bir şekilde oyun oynayan, iletişim kuran, günlük yaşam becerilerini yerine getiren çocuklarımıza hiperaktif dediğimizde aslında ona bir hastalık ismi koymuş oluyoruz. Bu doğru bir durum değil. Küçük yaşlarda bu tanıyı koyamıyoruz maalesef. Çocuğun biraz daha gelişimini tamamlamasını bekliyoruz. Ancak tabii ki şüphelerimiz oluyor. Şüphelerimizle birlikte erken yaşlarda özel eğitim kurumlarına başvurursak gayet güzel ilerlemeler kat edebiliyoruz. Bunun yanında Dünya genelinde kabul görülmüş olan DSM-5 kriterlerine göre 12 yaşından küçük çocukların en az 6 tane kriteri en az 2 farklı ortamda gösterebiliyor olması gerekiyor. Örneğin ev ortamında, okul ortamında, sosyal ortamlarda biz bu davranışları görmemiz gerekiyor. Öncelikle çocukları küçük yaşlarda şüphelerimizle özel eğitime getirmemiz gerektiğinden bahsettim. Ve bu süreçte teknolojik aletlerden uzak tutmamız gerekiyor. Televizyon gibi, tablet gibi, telefon gibi çocuk oyunları dahi olsa uzak tutmamız gerekiyor. Bu en önemli aslında kriterimiz. Bunun yanında çocuk ilkokul çağına başladığında yavaş yavaş asıl belirtiler kendini göstermeye başlıyor. Bunlar Türkçe, matematik gibi akademik derslerdeki başarımızdaki düşüklüklerdir. Aynı zamanda çocuk sosyal bir çevrenin içinde olduğu için arkadaşlarının yanında bir farklılık hissettiğinde bu da çocuğu çok etkilemektedir. Bunlara zamanında müdahale edilmezse, zamanında özel eğitime yönlendirilmezse bazı kaynaklarımızda, makalelerimizde bunun ileriki yaşlarda, özellikle ergenlik çağında davranım bozukluğu, davranış bozukluğu ve daha da öteye giderse şizofreni gibi belirtilerin olabileceği kaynaklarımızda mevcut. Ancak biz bunları kesin bir dille bunlar gerçekleşir diyemiyoruz. Her çocuğumuz farklıdır, her bireyin gelişimi farklıdır. Ancak bunlar olabilecek durumlardır. Bu durumları engellemek için erken yaşta özel eğitime yönlendirme, özellikle teknolojik aletlerden uzak tutma ve birçok açıdan günlük yaşam becerilerinde destek gösterme çok çok önemlidir.
Evet. Güzel mi? Hadi şimdi şöyle biraz şöyle alayım. Gel bakalım. Toplar rüzgarı sarsın, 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 sarsın. Evet. Harika, toplar geliyor, toplar geliyor, toplar geliyor. Hazır mısın? Gel bakalım, gel bakalım. Şimdi rüzgar nerede? Evet, çıkaralım rüzgarı.
Sarı üçgen, yeşil kare. Evet. O zaman sarı ok ne demekti? Sarı düğmeydi. Sarı düğmeyi